Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Konuşmasında kayyum rezaletini gündeme getirenlere gerekli cevabı vereceklerini söyleyen Özel, Ekrem Başkan'ı terör ile yolsuzluk ile itham ettiler. Her şey herkesin gözünün önünde oldu. Her hafta sonu Ekrem İmamoğlu için özgürlük mitingi yapacağız dedi ve devam etti.
Değerli basın mensupları, siyasi tarihimizde kara bir leke olarak geçen on dokuz Mart darbesinin, darbe girişiminin, başarısız darbe girişiminin üzerinden tam on beş gün geçti. Şüphesiz darbeler iktidarlara karşı yapılır. Askerler yapıyorsa askeri darbedir. Hükümet yetkilerini elinde bulunduranlar darbeye kalkışıyorlarsa bunun adı sivil darbedir. Bu sivil darbeler böyle yapılanları çoğunlukla geldikleri sandıkla gitmek istemeyenler için. Demokrasiyi araçsallaştırıp günü geldiğinde demokrasiyle gittikleri zaman buna direnmek isteyenlerin kalkıştıkları bir darbe türüdür. Maalesef Türkiye'de de böyle bir darbeye, darbe girişimine tanıklık etmiş durumdayız. Her zaman tankla tüfekle olmaz ama zihniyet aynı zihniyettir. Milletin kararına saygısızlık. Sen bilemezsin, benim dediğim yönetecek. Senin dediğin değil, benim dediğim yönetecek. Bu yaşadığımız darbe daha önce yaşanan darbe girişimlerinden farklı olarak vatandaşın bir sonraki tercihine yapılmış darbedir. Bu darbe Erdoğan'ın yarışmaktan korktuğu Türkiye'nin bir sonraki cumhurbaşkanına, kendisinin rakibine yaptığı bir darbedir.